Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Daha önce sizinle bir deste paylaşmıştım. Bu deste işte efsanevi arenaya çıkmak içindi. Bununla ilgili pek çok arkadaş yorumlar yapmış. Bugün o desteğiyle yaptığım efsanevi maçları göstermek istedim sizlere. Hem de o desteğiyle ilgili birkaç bilgi daha vermek istiyorum. Önce şuraları bir temizleyelim arkadaşlar. Büyülü sandığı açalım. Evet, bir efsanevi kart geliyor buradan. Bakalım ne gelecek. Elektro büyücü. Gerçekten iyi. Şuradan ödülümüzü alalım girişi. Aralık ayı için Tomruk yılbaşı sezonu başlattılar. Clash of Clans'ta da aynı. Yeni bir birim geldi oraya da. Tomruk atıcı diye. Destansı takas jetonu verdi. XY. PK. Korumalar. Elektro Dev. 5000 altın. Ne alırsın? Kraliyet domuzlarını alalım. Bir efsanevi kart daha verecek. Bakalım ne verecek. Oduncu verdi. İş yapar. Evet. Şimdi gelelim destemize arkadaşlar. Ben bu destenin çoğunu, birimini 13. seviyeye kadar getirdim. Sürekli bu desteğiyle oynuyorum. Sürekli bu desteğe istek atıyorum ve sürekli bu kartları yükseltmeye çalıştım. Ve bu şekilde 5000 kupa, 5500 kupaya kadar çıkabiliyorum. İtiraz eden arkadaşlar var ama yani gösterebilirim. 5500 kupaya kadar çok rahat çıkabiliyorsunuz bu desteğiyle. Önemli olan şey bu kartların seviyesi arkadaşlar. Örneğin sizin karşınıza gelen rakip 12. seviye bir kral kulesi varsa bu kartların tamamının en az 12. seviye olması lazım. Yani 13 olursa daha iyi olur ama en az 12 olması gerekiyor. Hassas nokta bu. Örneğin goleminiz atıyorum 10. seviye ise, Mega dal kavuğunuz 11. seviye ise karşınızdaki rakiple tabii ki de yarışamazsınız. Bu kartlara yoğunlaşırsanız ama sürekli olarak istek atarsanız mutlaka başarılı olacaksınız demektir. Karşıma böyle full rakipler geldi arkadaşlar. Birçok, yani kaybederim diye düşündüğüm maçlardı ama birçoğunu geri çevirmeyi başardım. Dilerseniz sırayla izlemeye başlayalım. İlk rakip buydu arkadaşlar. Devli bir deste. Ben tabii ilk önce golemi bırakmadım. İksir sondası bırakana kadar. Gördüğünüz gibi prensesi son seviye.
Evet, en sinir bozucu kartlardan bir tanesi de bu. O havai fişek atan bayan. Normalde ben bu destede çarpma ya da tomruğu kullanıyordum. Fakat o havai fişek atan karakter yüzünden mecburen onu oklara çevirmek zorunda kaldım. Çünkü o karakter her seferinde onu atıyor ve geri kaçıyor. O da bayağı can sıkıyor. Evet, alev topu attı ama iksir sondamızı tam olarak öldüremedi. Hala birkaç tane iksir atacak bize oradan. Yine o prensesi bıraktı. Hemen aldım onu. Klasik buz golemi numarası yaptı. Buz golemiyle mega dal kavuğu oyaladı. Bu sefer artık golemi bıraktım. O da dev bıraktı. Yine son seviye bir dev görüyorsunuz. Devi eritmeye çalışıyorum. Bir yandan o havai fişekçi yine geldi oraya. Evet, bakın arkadaki kartları da eritiyor. Dev o kuleyi tamamen artık canını okudu zaten. Evet, büyücü bıraktı. Yıldırım büyüsünü kullanarak büyücüyü aldım. Ben de o kulenin canını azaltmaya başladım. Bir yandan da prensesle öbür kuleye vurmaya başladım. Çünkü buradaki kartlara mutlaka bir hamle yapacaktı. Kuleyi aldım ben. Bir yandan da öbür kulesini zayıflatmaya başladım. Hemen karşı prensesini bıraktı. Valkür'ü döndürmek için okçuları bıraktım. Valkür bu tarafa doğru dönsün diye yine o havai fişekçiyi gönderdi oraya. Hemen oklarla aldım. Bu kuleyi almak için bunu kullandı. İlk hatası bu oldu. Direkt olarak ben hemen oraya bir iksir sondası bıraktım. Alev topunu kullanmış oldu. Şimdi devi bayağıdır kullanmadığı için devi gönderdi. Ben o devi almaya çalıştım. Hemen arkasına da tabii iyileştirme ruhunu koydu. Evet, var gücüyle saldırdı gördüğünüz gibi büyücüler. Buz golemi. Yine onu kullandı, aldı ama şu an iksir avantajı bende tabii ki de. Alev topunu attığı için 4 iksir ben öndeyim. Golemi bıraktım. Hemen bir kontra daha yaptı. Yine devi bıraktı. Yani burada devi eritirsem alacağım gibi duruyordu. Yine iyileştirme ruhunu kullandı. Evet. Şimdi direkt okçuları kullandım. Hem o havai fişekçi hem prensesi aldım. Ondan sonra Allah ne verdiyse saldırdım oradan. En son yıldırım büyüsünü attım. Kendisine bir de öpücük gönderdim. Bu şekilde güzel bir maç oldu bu.
İkinci maçımız bu arkadaşlar. Rakip benimle aynı 12. seviye ama kartların çoğu 13'tü. Bu sefer golemle çıkış yaptım. Rakip karşı tarafa bir kontra yaptı. İksirimin azaldığını bildiği için. Hemen oradan Tomruğu gönderdim. Mümkün olunca eritmemesini sağlamaya çalıştım ama çok bir fayda vermedi. İki kart da 13. seviye olduğu için kolay kolay erimedi. Kulenin canını baya baya indirdiler. İşte en sinir bozucu kartlardan bir tanesi bu Tesla. Gizli Tesla. 3 iksir olduğu için sürekli olarak kullanıyor. Barbar sürüsü var. Bu da kötü bir şeydi bizim için. Okçuları var yine 13. seviye. Gördüğünüz gibi her şey 13. seviye onun. O kuleyi aldı, ona yapacak bir şey yoktu zaten. Ben iksir sonlamı bıraktım. Çünkü iksir biriktirmek zorundayım. Aksi takdirde avantajı elime alamazdım. Yine bir golem bıraktım ve yürümeye başladım. Okçularımı bıraktım. Rakip 3 silahşörü bıraktı. Yıldırım büyüsü için mükemmel bir anda orada. Hem iki tanesini aldım hem de onu aldım. Okçularını bıraktı. Okçularını temizledim. Şu an kuleleri eşitlemiş oldum. Benim kulem tabii biraz daha zayıf şu anda burada ama. Bir iksir sondası daha bıraktım. İksir avantajı tamamen bana geçsin diye. Ondan sonra golemi bıraktım ilk başta. Mecburen hemen tomruğu kullandım. Çünkü alev ruhları 13. seviye çok sert vuruyorlar. Bebek ejderhasını erittim. İşte en kötüsü bu oldu. Barbar sürüsünü bıraktım hemen oraya. Barbar sürüsünü maalesef eritemedik orada. Barbar sürüsü golemi eritti. Tekrar golem bıraktım. Yaptığı saldırı golemi takip etsin diye. Golem yönünü değiştirsin onların diye. Bebek ejderha onları takip etti. Ondan kurtulmuş oldu. Hemen tabii burada yıldırım büyüsünü tekrar kullandım. O 3 silahşörden kurtulmak için. Ne dersiniz? Oyun pek dönecek gibi durmuyor. Şu an uzatmaya gittik. Rakip sanki alacak gibi duruyor.
Maçın tabii kırılma anı oldu burada. Evet, okçularla yönünü çevirmeye çalıştım. Mümkün olunca vurmasını istedim oraya. Yine de baya baya vurdu. Buradaki o bombacıyı işte bakın golemi geri döndürmek için o gizli Tesla'yı kullanıyor. Şu an golem biraz rahatladı gibi. Yürümeye başladı. Evet, ana kuleye vuracak. Onun için çok ses çıkarmadım. Çünkü ana kulenin canı bayağı yüksekti. Tekrar oraya bir gizli Tesla bırakacak şimdi yönünü değiştirmek için. Yine golemi geri çevirmeyi başardı. Ama iksir avantajı hala bende. Prenses hala vuruyor orada. Evet, yine vermemek için yönünü çevirdim. Okçuları bıraktım ki kuleye vurmasın diye. Yine 3 silahşörünü bıraktı. Hemen yıldırım büyüsüyle 3'ünü birden aldım ve 9 iksir kaybetti o burada. Ben 6 iksir kaybettim. Bu benim için bir avantaj oldu. Golemi mecburen bu tarafa bıraktım çünkü vuracak artık o kuleye, belli oldu. Allah ne verdiyse saldırıyordu. Orada golem koruduğu için ben bu tarafı savundum. 25 saniye kaldı maçın bitmesine. Golemi ortaya bıraktım. Muhtemelen oraya Tesla bırakacak. Yönünü çevirmek için aynen. Golem gidiyor. Bir yandan prenses vuruyor. Son 10 saniye. 8 saniye. Elindekilerin hepsini bıraktı. Ben de yıldırımı bıraktım ve 4 saniye kala bu maçı buradan çevirdim. Çok hoş bir maçtı bu. Unutulmaz bir maçtı. Üçüncü maçımız. Yine rakibin elinde 3 silahşör var. Yine ben golemle bir çıkış yaptım. O da 3 silahşörle bir çıkış yaptı. Rakibin işte en kötü yanı bu cehennem ejderhası oldu. Normalde ben diğer tarafı vuracaktım ama iyi ki vurmamışım. Çünkü cehennem ejderhası eritecekti bizi. Gerçi yine de eritti. Yıldırım büyüsü tek seferde alamadı onu. Golem patlayınca o yok olacak muhtemelen. Olmadı. İşte bu benim için işaret oldu. Alev topunu oraya atınca ben de bir iksir sondası göndermeye karar verdim. Güçlü olan kulenin arkasına bıraktım hemen. Çünkü alev topunu kullandı.
Onun da var ama gördüğünüz gibi kullanmıyor. Kontra yapmak için. Burada yapacak bir şey yoktu. Aldı zaten kuleyi. En azından Kral Kulesi'ne çok fazla vuramadı. Ama iksir avantajı bana geçti. O da iksir sondası bıraktı az önce. Golem'le gidiyorum üzerine. Cehennem ejderhası bırakacak biliyorum. Cehennem ejderhasının yanında birim bırakmadığı için mecburen yıldırım büyüsünü kullanmadım. Tek vurmasın diye. Evet, alev topunu tam isabetli atamadı. Bu benim için iyi bir şeydi. Çarpmasını kullandı ama çok bir anlamı yoktu zaten. Kuleleri aldık. 1-1 oldu. Bir yandan da gittim iksir sondasını patlattım onun. Daha fazla iksir biriktirmesin diye ama onun kontrası çok ağır oldu gördüğünüz gibi. Yıldırım büyüsünü kullanınca direkt 3 silahşörü göbeğe bıraktı. Kuleyi de nereden baksan 3'te 1'ini indirdi. 3'te 2'sinin. Hemen alev topunu karşılık olarak verdi ama alev topunu atarken iksir sondasını hedeflemedi. İksir sondasını hedeflemedi. Direkt öndeki okçuları hedefledi. Karşılık vermek istedi herhalde. İşte burada oklar olsa aslında çok daha iyiydi. Tomruk yerine okları kullansaydım çok daha iyisini yapabilirdim. 426'ya kadar düşürdü kulenin canını ve iksir sondamı aldı az önce. Oyun uzatmaya gidecek. Yine aynı şekilde bıraktı iskelet sürüsünü ama şimdi burada onlar onunla uğraşırken hemen yıldırım büyüsünü kullandım ben. Buraya okçuları bıraktım. Son anda prensin yolunu değiştirmeyi başardım ve prenses, benim prensesim kullanınca kazanmış oldum. Dördüncü maçtayız. Yine 13. seviye bir rakip var. Güçlü bir rakip. Golem'e karşı en büyük şansı elinde bir top var. Ve en kötüsü de bu zaten. 13. seviye binici. Gerçekten sert vuruyor. Ve çok hızlı hareket ettiği için de zorluyor da bizi.
İksir sondasını bekledim. Şu an golem yollamanın pek bir mantığı yoktu. İksir sondasını bıraktım. Bakalım dedim ne olacak. Evet, hemen Mini Pekka'yı bıraktı. Mini Pekka'yı durduramadığımız için bir tane vurdu oraya. Bakın 400-400 düşürüyor canını. Kuleyi neredeyse aldı sayılır. Bu desteğiyle oynarken önemli olan şu arkadaşlar. Yani acele etmeyin. Ya biraz saldırı yiyebilirsiniz. Mümkün olunca iksir biriktirmeye çalışın. Golemin arkasından da mümkün olunca birim bırakmaya çalışın. Golemin arkasını yani iyi desteklerseniz muhtemelen direnemeyecektir rakip size. Ve sürekli iksir avantajı sizde olacaktır. Adamın elinde alev topu, roket gibi birimler varsa onları döndürmesini bekleyin. Yani bir yere kullanmaya zorlayın. İksir sonlarınızı vurmasın onunla. Mini Pekka'yı bıraktı. Mini Pekka'sını hemen erittik orada. Golem henüz parçalanmadı ama kuleye değmeden parçalandığı için evet. Orada bir şey yapamadık. Biz de kulesini baya baya indirdik orada. İksir sonlama hala bana bir iksir verdi oradan. Evet, yine biniciyi yolladı. Binici yine çekiciyle vuruyor. Bir dakikadan az kaldı. Evet, gördüğünüz gibi iki tane bıraktı. Bu hatası oldu çünkü elimde yıldırım büyüsü var. Ben tek seferde hem kuleye vurdum hem onları aldım. Mini Pekka muhtemelen bir tane vuracak. Vurdu. Yine elindeki kartlar dönünce tekrardan top atar bıraktı oraya. Allah'tan okçularım 13. seviye. Tomruk tek seferde alamıyor. Bir şekilde o kuleyi almayı başardım. Biniciyi de ters taraftan yolladı o. Mini Pekka evet 130'a kadar indirdi gördüğünüz gibi. Top atarı bıraktı ama biraz geç kaldı. Okçuları diğer taraftan bıraktım dokunmasın diye. Evet bakın Tomruk değdi, 25 kaldı ama ben de son darbeyi vurdum ve öpücüğü yolladım kendisine. Evet, son maç. Tabii rakip burada 11. seviye. Neden bu maçı aldım onu göstereceğim birazdan sizlere. Adam bir şekilde bir deste yapmış ve müthiş kontralar yapabiliyor. Zaten bu sayede bu yüksek kupalara ulaşabilmiş. Yani bu rakibin destesi de hiç fena değil. Elinizdeki kartlar uygunsa.
Evet, oklarla tek seferde ikisini birden aldım. Burada güçlü kulenin arkasına iksir sondası bıraktım ama rakip bir rokette aldı onu. Hem de kuleme vurmuş oldu. Çok fazla goblin var elinde. O da biraz sinir bozucu olabiliyor. Benim gibi golemle oynayanlar için özellikle. Golemi bıraktım. Gördüğünüz gibi adamları geliyor. Prensesi geliyor. O kuleye biraz vuracak. Onu göze almıştım zaten. İşte şu kart çok sinir bozucu. Bakın arkadaşlar. Atıyor geri kaçıyor. Atıyor geri kaçıyor. Yakalayamıyorsunuz bir türlü. Normalde tomruk ya da çarpmayı kullanırdım. Bu kart yüzünden mecburen buna dönmek zorunda kaldım. Şu hareketi çok yapıyor. İki tane atıyor, hemen klonluyor onu orada. Klonlamasına izin vermedim. Okları kullandım. Okları artık hiçbir şey için kullanmıyordum arkadaşlar. Sadece o iş için kullanıyordum. Çünkü bir kontra yiyebiliriz oradan. İki tane peş peşe atıyor oradan. Ve hemen klon yapıyor onlara. Bir anda yani ana kulenizi alabilir orada. Sol taraftaki kulesini kaybetti zaten. Yine bu tarafa bıraktım roket atsın diye. Elindeki roket alalım, başka bir şey için kullanmasın diye yaptım ben bunu. O gitti. Herhalde uyandı bu işi. Hem kuleyi aldı hem ona saldırmış oldu. Yemedi yani o yaptığım taktiği. Evet, yine bir kontra yaptı oraya. Kulenin canını bayağı bir indirdi. Yarı yarıya indirdi neredeyse. Evet, buraya bir roket attı. Gördüğünüz gibi ıska geçti. Hiçbir şeyi vuramadı. Roket boşa gitti. O roketi boşa attığı için o desteği kaybetti. Bakın yaptığı harekete dikkat edin. İki tane hemen fıçıyı yolladı. Hemen klonladı onları ama oklarla tek seferde aldım. Eğer, evet kızdı ama haksızdı. Eğer orayı tek seferde alamasaydım muhtemelen birkaç saniye içinde eritecekti Kral Kulesi'ni. Genel olarak güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeniden görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.